Kadına karşı şiddetin tırmandığı bir dönemden geçiyoruz ve cezaların ne yazık ki caydırıcı niteliğini kaybettiğini görüyoruz. Bundan dolayı kadına karşı şiddeti engellemek, toplumdaki yüksek şiddet potansiyelini düşürmek için çok boyutlu önlemlerin alınması gerektiğini bilmekle birlikte öncelikle cezaların daha caydırıcı olması için gereken önlemlerin de alınması gerektiğine inanıyoruz. Bundan dolayı Zafer Partisi olarak bir komisyon oluşturduk ve bu komisyon caydırıcı ceza sistemi üzerinde çalışıyor ve kısa bir süre sonra da bu önerileri toplumla paylaşacağız. Aynı zamanda yirmi beş Kasım'da kadına karşı şiddeti protesto edildiği günde Ankara'da Zafer Partisi'nin önünde kadına karşı şiddeti protesto eden bir anıtın açılışını da gerçekleştireceğiz. Zafer Partisi olarak